Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem çok kolay hem gösterişli, ben bildim bileli moda olan bir model anlatacağım sizlere. E, Ta bizim çocukluğumuzdan yapılan bir model. E, Orta kalınlıkta bir ipim var arkadaşlar. Çok kalın olmayan bir ipim var. Ve üç numara şişlerim var. Şimdi modelimizin yapılışına geçebiliriz. Şimdi ilk önce ilmeklerimizi atacağız. Siz isterseniz altına lastik de yapabilirsiniz. Ben şimdi burada ilmeklerimi atıyorum. İlmek sayım arkadaşlar altı, altı, altı artı üç artı iki şeklinde. Birer tane kenarlarda başta ve sonda bırakacağım. altı, altı, altı tane katları ve mutlaka üç ekleyeceksiniz üzerine arkadaşlar, kenar ilmeklerinden sonra. Şimdi ben altı, on iki, on beş, on yedi tane ilmek atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu bir kalıyor başta zaten. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on beş, tekrar biri kalacak burada arkadaşlar. Yani ilk baştaki ilmekler kenar ilmeği. Şimdi bu sırayı ters olarak öreceğim. Başa kadar bu şekilde örüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başa kadar geldim. Siz isterseniz buraya haraşa ya da lastik yapabilirsiniz. Ben hemen desenimi döşeyeceğim arkadaşlar. Boşaldım. Üzerine atıyorum. Ortadaki ilmeğimi çıkartıyorum. Geçiriyorum buradan. Bir, iki, üçünü birden alıyorum. Topluyorum. Üzerine atıyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi örüyorum. Üzerine atıyorum. Ortadaki ilmeğimi alıyorum.
Bir, üçünü birden alıyorum. Topluyorum. Üzerine alıyorum. Bir, iki, üç ilmeğimi örüyorum. Yine üçünü birden aldım. Tekrar üzerine attım. Son ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu sırayı bu şekilde bitiriyorum. Diğer sırada yine hepsini ters olarak öreceğim. Gerçekten çok kolay bir model. Hafif ajurlu sevenler için, hem çocuklar için hem de büyükler için hiç modası geçmez. Evet, en başa kadar geldim. Hepsini ters olarak ördüm. Şimdi diğer sıraya geçiyorum. İlk ilmeğimle boşaldım. Bu sefer bir, iki, üç tane ilmeğimi örüyorum. Üzerine atıyorum. Ortadaki ilmeğimi üste aldım. Üçünü birden topluyorum. Sonra tekrar üzerine atıyorum. Bir, iki, üç ilmeğimi örüyorum. Üzerine atıyorum. Sonra tekrar üzerine atıyorum. Bir, iki, üç tane ilmeğimi örüyorum. Dördüncüyü de örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıramı bitiriyorum böylelikle. Yine diğer tarafta her zaman ters örüyorum.
Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Bir önceki sıranın aynısını yapacağım daha sonra da. Evet arkadaşlar. Şimdi bir alt sıranın aynısını çalışıyorum buraya. Burada görmüş olduğunuz gibi ajurlu ve güzel bir model çıkıyor ortaya arkadaşlar. Dediğim gibi hem çok kolay hem çok güzel. Bir bu kenarda yapıyorsunuz. Sonra burada, tekrar burada, bu şekilde dönüşümlü olarak çalışabilirsiniz. Dediğim gibi çok hoş, çok güzel bir model. Hem bebekler için hem büyükler için kullanabileceğiniz bir model. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.